Mucizevi canlar, herkese selamlar, herkese mucizeler aksın. Bu videonun hepimize hediyeleri, mucizeleri nelerdir? Ağva'dan, su kenarından. Su, aşk, sevgi demektir bilinçaltımıza. Su kenarından, aşk kenarından, sevgi kenarından. Hepimize bu mucizevi enerjiler, doğanın enerjisi aksın. Katkıları nelerdir? Hey Sen Bir Mucizesin kitabımızla ilgili son düzlükteyiz. Mobille de ilgili son düzlükteyiz. Hepsini size kitabın da mobil aplikasyonun da kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla, güvenle ulaşması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. İstiyoruz ki keyifle olsun, neşeyle olsun, güvenle olsun. Son aşamalardayız. Sürprizlerimiz gelecek. Muhteşem bir yaratım dönemindeyiz. Ee, beraber sizinle bu muhteşem alanlarla buluşacağız. Kitabımızla ve mobilimizle çok az kaldı. Heyecanda kalalım, bağlantıda kalalım. Hediyeleri hepimize nelerdir? Aşağıda Telegram kanalımızın linkini bulacaksınız. Telegram kanalımıza da üye olun. Çünkü artık bundan sonra hem ücretsiz etkinlikler hem imza ve söyleşilerle, kitapla ilgili çalışmalarla, aktivasyonlarla da sizinle buluşacağız. Öyle bir enerjiyi açtık bakalım. Onun haricinde seminerlerimiz tam gaz devam ediyor. Enerjimiz tam gaz devam ediyor. İşte Barslarımız var. üç dört Haziran'da Bars'ta buluşacağız İzmir'de. Ondan sonra dokuz on on bir Haziran'da Almanya'da buluşacağız. Hediyeleri nelerdir? dokuz on Haziran'da özür dilerim. Frankfurt var, Stuttgart var. Ondan sonra İstanbul'umuz var on yedi on sekiz Haziran'da gibi böyle yoğun etkinliklerimiz, çalışmalarımız devam ediyor. Seminerlerimiz devam ediyor. Online programlar da devam ediyor. Hepsiyle ilgili recep özer akademi nokta com'dan ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Akışta kalalım, bağlantıda kalalım. Hem kitap süreciyle ilgili hem de seminerlerle ilgili birbirimize hediyelerimiz nelerdir? Bizler yol arkadaşlığı yapıyoruz. Ben verdiğim hiçbir eğitimde veya anlattığım hiçbir şeyde en doğrusunun bu olduğuna, en mükemmelinin bu olduğuna inanmıyorum. Anlattığım hiçbir şeyin. E, çünkü şuna inanıyorum ben sadece. Ben bir yolculuktayım. on altı yıl matematik öğretmenliği yapıp yaşamında normalde göreceli olarak zor bir hayatı seçip, sıkışmış bir hayatı seçip çok yoğun çabayla bir yolculukta olup hep çalışmalarla, çok yoğun çalışmalarla, çaba çaba çaba, içsel olarak da hep bir mutsuzluklarla bir yolculuklarda olup daha sonrasında yaşamında kolaylığı seçmiş birisi olarak ben sizinle burada yol arkadaşlığı yapmayı seçiyorum. O yüzden benim bütün verdiğim seminerler, yaptığım çalışmalar, kitabım, mobil aplikasyonum her şey buna hizmet ediyor. Diyorum ki bunlar bana iyi geliyor. Bu şeylerden ben katkı aldım. Siz de seçerseniz eğer katkı alabilirsiniz alandan işlevsel oluyoruz canlar. Böyle bir yol arkadaşlığı var ve ben şunu görüyorum. Hepimiz bu yolculukta birbirimize vesileler oluyoruz. Hepimiz bu yolculukta birbirimize aracılar oluyoruz ve niyetlerimiz doğrultusunda. Hani diyoruz ya, hazır olana gelir Hızır diyoruz. Biz bir şeye niyet ediyoruz, yaşamımıza değişime ve dönüşüme niyet ediyoruz. O niyet doğrultusunda Yaradan bize en uygun kişileri, Gönderiyor. En uygun olayları gönderiyor, dizayn ediyor. Diyor ki bak ben sana en uygun kişileri gönderiyorum. E, bu niyetlerin doğrultusunda en uygun olayları ve ortamları hazırlıyorum. Hadi sen buradan görmen gerekenleri al, alman gerekenleri al. Buradaki mucizeyi gör, buradaki şifayı gör, hediyeleri gör. O yüzden diyoruz ya bunun bana hediyeleri nelerdir, katkıları nelerdir. Hiçbir şeyi şahsi alma, hiçbir şeyi bireysel alma, üstüne alma. Oradaki hediyeyi gör, dönüştür, geç. Ve böyle böyle bilincini genişlet, bilincini genişlet. Hep böyle bir yolculukta olan, bilinç genişlemesi yolculuğunda olan sonsuz varlıklarız canlar. Bizler sonlu varlıklar değil, sonsuz varlıklarız. Evet, bu bedenle, sonlu diye tanımladığımız bir bedenle bu realiteyi, üçüncü boyut realiteyi deneyimliyoruz ama bizler aynı zamanda sonsuz varlığız ve bizim özümüz yaradandır. E, o yüzden ruhsal alanda da her zaman her türlü bilgi ve akışa sahibizdir. Sadece biz zihne çok fazla girdiğimizde bu akışı ve bağlantıyı kesiyoruz. Yaşamımızda da zihinle kararlar verdiğimizde ve zihinle seçimler yaptığımızda, analizlere ve çıkarımlara dayanarak seçimler yaptığımızda başkalarının doğrularını, başkalarının realitelerini yaşıyoruz ve öyle bir gelecek ve öyle bir realite açığa çıkıyor. Aslında bu bir şekilde bizim seçimimiz oluyor. Ama biz şunu da seçebiliriz. Her zaman için ruh, beden, zihin üçlemesi diye de spiritüel öğretilerde anlatılır. Hani her şeyin bir bütün olmasından bahsedilir. Yani sadece bedensel olarak sağlıklı olman, bedensel olarak sporunu yapman, organik beslenmen, bedensel olarak iyi bakımını yapman yetmez. Aynı zamanda zihninin de sakin ve dingin olması gerekir. Bu da yetmez. Aynı zamanda ruhsal bakımını da yapmak zorundasın. Yani bu üçleme olarak bakarız biz. O yüzden biz şimdi bedenimize istediğimiz kadar bakalım, bu yeterli bir şey değildir. Zihnimizle ilgili, pratiklerle ilgili veya işte zihnimizi dinginleştirmeyle ilgili istediğimiz kadar çalışmalar yapalım, bu da yeterli değildir. Bir taraftan da ruhsal alanda da kendimizi açmamız gerekiyor. O yüzden bu üçlemeyi, üçünün birbirini bağlantılı olarak düşünürsek hem bedensel alanda yargısız bedenimizi alıp kabul ederek, ki bedenimize kilitlediğimiz yargılar, yargılar bedenimize kilitlidir. Kendi üzerimize bedensel çalışmalar da yaptığımızda bunlar yogalar olabilir, bizim access barslarımız, faceliftlerimiz olabilir, kendi bedeninizle bağlantıda kurduğunuz işte nefesler olabilir gibi birçok şeyi e, bedensel alanda da biz boşaltabiliyoruz o enerjileri. Zihni dinginleştirmekle de ilgili birçok yolumuz var. İşte yine Access Bars buna hizmet ediyor. Theta Healing buna hizmet ediyor. Jean Adrienne'lar, işte workshoplarımız zihni dinginleştirmek, bilinçaltı yüklemeleri, temizlemeleri buna hizmet ediyor. Zihni dinginleştirdiğimizde bu da gene sürecin bir parçası ama bir taraftan da ruhsal alanda, spiritüel alanda da çalışmalar yapmamız gerekiyor. Çünkü ruhumuzla bir bağlantıya geçtiğimiz zaman da orada gerçek bir e, bilgi alma, gerçek bir aktarıma geçme, gerçek bir kanallığa kendimizi açabiliyoruz. Birçok spiritüel öğreti kanallıkla açığa çıkmıştır ve bu kanallık potansiyelleri hepimizde vardır canlar. Çünkü Yaradan bizimle, herkesle, her zaman, her şeyden ve her yerden konuşur. Sistem bizimle herkes ve her şey üzerinden konuşur. Buna uyanmamız için neler mümkün? Sadece biz ne kadar dinlemesini biliyoruz. Biz ne kadar işaretleri takip ediyoruz. Biz işaretleri küçük küçük takip etmeye başladığımızda, manayı okumaya başladığımızda, Hiçbir şeyin boşuna olmadığını gördüğümüzde o zaman o işaretler bize daha büyük, daha büyük, daha büyük açılıyor. Ve eminlik geliyor. Ondan sonra biliyorsun ki artık gittiğin her yerde, enerjiyi takip ederek gittiğin her yerde mutlaka bir şifa var, bir mucize var, bir dönüşüm var. Olumsuz gibi tanımladığın olaylarda bile muhteşem hediyeler var. E böyle baktığında da olumsuz diye bir şey kalmıyor. Her zaman enerjini genişleterek muhteşem bir tekamül yolculuğuna giriyorsun. Ben kendi yolculuğumda, yaşamımda enerjiyi takip ederek çalışmalar yapabildiğimde ve seçimler yaptığımda çok fazla katkı alıyorum. Siz de lütfen enerjiyi takip edin. Sadece zihinle ilerlemeyin. Analizler ve çıkarımları alalım ama ötesinde ruhumuzla, içimizle, kalbimizle, gönlümüzle, enerjiyle, sonsuz varlığımıza bağlantıda olduğumuzda o zaman yaşamımıza muhteşem katkılar ve hediyeler alacağız. Artık bunu açılmamız için neler mümkün? Hadi gelin şimdi şöyle bir ruhumuza ve kalbimize bağlanalım sizinle bu muhteşem doğanın içinde. Hadi bakalım. Lütfen şimdi gözlerinizi kapatın. Bütün dikkatinizi ve enerjinizi iki kaşınızın ortasına verin. Oradan Yaradan'ın enerjisi girsin. Kafanızın tepe ortasından girsin. Kesişiminde pineal bezimiz var. Ruhun makamı. Orası aktif oldu, bir ışık yandı. Oradan enerji aşağı insin. Timüs bezimiz aktif olsun. Göğüs kafesinin bitimindeki boşluktaki bez. Orada bir ışık yansın. Orada enerji tanrısal hattımız boyunca aşağı insin. Ayaklarımızın altından yeryüzünün derinliklerine topraklanalım ve çapalanalım. Yeryüzüyle bağlantıya geçelim. Oradan tekrar enerji geri gelsin. Ayaklarımızın altından girsin. Tüm bedenimizde, çakralarımızı da açarak tanrısal hattımız boyunca yaşam enerjimizi de kundalini enerjimizi de aktif ederek yükselsin ve tacımızdan, taç çakramızdan gökyüzüne çıksın. Ve bulunduğunuz alan kadar her yöne genişleyin. Dünya kadar genişleyin. Evren kadar genişleyin. Evrenin de ötesine geçin. Daha da genişleyin, daha da genişleyin, daha da genişleyin, daha da genişleyin. Her zaman enerjinizi genişletin. Biraz yüklemeler yapmak istiyorum size. Yaradan'ın sesini her zaman kalbinizde duymaya izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Bunun mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? İçinizden veya sesli evet demeniz yeterli. Yaradan'la bağlantının her zaman mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? Bunun doğuştan hakkınız olduğunu ve zaten öyle olduğunu, buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Yaradan'ın bizi her zaman koşulsuz sevdiğini bilmek ister misiniz? Bunun nasıl hissedildiğini, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu, bunun doğuştan hakkınız olduğunu bilmek ister misiniz? O zaman izin verin, Yaradan'ın koşulsuz sevgisi bütün hücrelerinize aksın. Taç çakranızdan girsin, bütün organlarınıza, bütün hücrelerinize, bütün sistemlerinize aksın.
Yaradan'ın koşulsuz sevgisine her zaman izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Her halinizle Yaradan'la bağlantıda olmaya izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Yaradan tarafından her zaman sevildiğinizi bilmek ister misiniz? Kendinizi yargılamadan bu realitede var olmaya izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Kendinizi alıp kabul etmeye izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Her halinizle tam olduğunuzu ve Yaradan'ın bir mucizesi olduğunuzu bilmek ister misiniz? Bunun nasıl hissedildiğini, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Ve zaten öyle olduğunu bilmek ister misiniz? Her zaman Yaradan tarafından desteklendiğinizi bilmek ister misiniz? Yaradan'dan bilgi almanın her zaman kolay, mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? İçinize bağlanmaya her zaman izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? İçinizi dinlemeye her zaman izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Bunun nasıl hissedildiğini, buna layık olduğunuzu, bunun Yaradan tanımını ve Yaradan perspektifini bilmek ister misiniz? İçinizi dinlediğinizde yaşamınızda mucizelerin açılacağını bilmek ister misiniz? Yaradan'ın enerjisini takip ettiğinizde yaşamınızda mucizeler açılacağını bilmek ister misiniz? Ve bunun sizin için kolay, mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? Şimdi kalbinize odaklanın, o Yaradan'ın koşulsuz sevgisini. Ne demek koşulsuz sevgi? Bu koşulsuz sevginin Yaradan tanımını ve Yaradan perspektifini bilmek ister misiniz? Yani o kuşatıcı enerji, en geniş haliyle her halimizde kabulde olan o koşulsuz sevgiyi kalbinizde toplayın, hissedin, büyütün, büyütün, büyütün. Kalbiniz bedeninizi kaplasın, şimdi dünya kadar büyüsün, evren kadar büyüsün ve bizden de diğerlerine aksın. Ve diğerleriyle birlik içinde olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Her zaman birlik içinde olduğunuzu bilmek ister misiniz? Birliğe izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Birlik içinde olmanın nasıl hissedildiğini, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu, bunun doğuştan hakkınız olduğunu ve zaten öyle olduğunu bilmek ister misiniz? Özümüzün koşulsuz sevgi olduğunu bilmek ister misiniz? Özümüzün Yaradan olduğunu bilmek ister misiniz? Bunun nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Huzurda olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Mutluluğu hak ettiğinizi bilmek ister misiniz? Çocuksu neşeye izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Oh! O zaman izin verin bütün bu hisler tüm hücrelerinize, yaşamınızın her alanına en iyi, en yüce şekilde yüklensin. Uh, şükürler olsun. Canlar muhteşemdiniz. Muhteşem bir enerji açığa çıktı. Bu video hepimize katkı olsun. Ara ara dinleyin, tazelenin, enerjiye tekrar bağlanın. Yaşamımızda enerjiyi takip ederek var olalım. Bunun için neler mümkün? Katkı olsun, mucizeler aksın.